Fakültemiz 1945'te açıldığında ilk fizyoloji dersleri Profesör Doktor Bedii Şakir Toktay ve İsviçre'den ülkemize gelen Profesör Doktor Nathan Scheinfinkel tarafından verildi. Dr. Scheinfinkel başkanlığında 1947'de Fizyoloji Enstitüsü kuruldu. Dr. Scheinfinkel'ın yazarlığını, Dr. Mehmet Akçay ve Dr. Necati Akgün'ün editörlüğünü yaptığı Fizyoloji Ders Notları ülkemizin ilk fizyoloji kitapları arasında yer alıyor. Kürsü başkanlığını 22 yıl yürüten Dr. Mehmet Akçay, Türk Fizyoloji Cemiyeti'nin kurucu üyesi ve ilk başkanıdır. O dönemdeki öğretim üyelerimizden Dr. Necati Akgün, Ege Üniversitesi Fizyoloji Kürsüsü'nün kurucusu ve Türkiye'de spor hekimliğinin öncüsüdür. Anabilim Dalı Başkanı olarak 24 yıl görev alan Doktor Sema Yavuzer, fakültemizde spor hekimliği bilim dalının kurulmasında görev aldı ve ilk başkanlığını yaptı. Anabilim Dalı yeni gelen kadroların yetişmesiyle 1990'ların ortalarından itibaren bir atılım yaparak geçerli ve güvenilir ölçü gözlem araçlarının kazanılmasıyla uluslararası düzeyde bilim üreten bir merkeze dönüştü. Bu dönemde Bilişsel Nörofizyoloji Birimi kuruldu, ilk uzmanlık ve doktora tezleri gerçekleştirildi. Yine bu dönemde kurulan Trombosit İşlevleri Laboratuvarı ve Deney Hayvanları Egzersiz Fizyolojisi Laboratuvarı birçok araştırma için altyapı oluşturdu. Anabilim dalımız 2007 yılında Üniversitemiz Sağlık Bilimleri Enstitüsü'ne bağlı Disiplinler Arası Sinirbilim Anabilim Dalı'nın kurulmasına ve doktora programının açılmasına öncülük etti. Üniversitemiz desteğiyle açılan ülkemizin ilk çok disiplinli beyin araştırmaları ve uygulamaları merkezi BAUM'un kuruluşunda rol aldı. Anabilim dalımız, Türkiye'de ilk defa 3 üniversitenin birlikteliğinde açılacak olan Nörobilim ve Nöroteknoloji Mükemmeliyet Ortak Uygulama ve Araştırma Merkezi Nörom'un kuruluş çalışmalarına öncülük ediyor. Ankara Üniversitesi, Gazi Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi ortaklığında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı Altyapı Projesi ile desteklenen Nörom'un kuruluşunda birçok öğretim elemanımız görev alıyor. Anabilim dalımızda 10 öğretim üyesi, 2 öğretim görevlisi, 4 uzmanlık, 4 doktora ve 3 yüksek lisans öğrencisiyle 5 idari personel bulunuyor. Anabilim dalımızda 30'un üzerinde bilim insanı uzmanlık ya da doktora eğitimlerini tamamlayarak çeşitli kurumlarda çalışmalarını sürdürüyor. Bilimsel araştırma yöntemleri lisansüstü dersimizin dönem sonu seminerleri geleneksel hale gelmiş bulunuyor. İkinci baskısı 2022'de çıkan, bilim insanlarını yaşadıkları dönemin tarihiyle ele alan Tarihselci Yöntem ve Bilim Tarihi kitabı bu dersin ve öğrencilerimizin ürünüdür. Üniversitemizin tıp, diş hekimliği, dil ve tarih coğrafya, eğitim, sağlık bilimleri, mühendislik fakültelerinde fizyoloji lisans dersleri anabilim dalımız tarafından veriliyor. Fizyoloji anabilim dalında kardiyopulmoner sistem, metabolizma ve egzersiz fizyolojisi, davranış ve öğrenme fizyolojisi, bilişsel nörofizyoloji, beyin görüntüleme ve moleküler sinir bilim alanlarında çalışmalar yapılıyor.
Ruhsatlı deney hayvanları bakım laboratuvarında cerrahi uygulama yapılabiliyor. Rodentler muhafaza edilebiliyor. Laboratuvarda rodentlere yönelik koşu bantları, yükseklik ve su altı kamerası, öğrenme çalışmalarına yönelik davranış testleri bulunuyor. İskelet kası ve düz kas fonksiyonları, Lagendorf izole perfüze kalp modelinde kalp fonksiyonları ve iskemi reperfüzyon çalışmaları yapılıyor. Moleküler fizyoloji laboratuvarında doku kan örneklerinde çeşitli protein ve mRNA ekspresyonlarıyla spektrofotometrik analizler yapılıyor. Moleküler laboratuvarda Baum Moleküler Sinir Bilim Laboratuvarı eşliğinde nörogelişimsel bozuklukların moleküler etiyolojileri genlerden işleve yaklaşımıyla araştırılıyor. Bu kapsamda yüksek bilişsel işlevleri etkileyen çevresel ve epigenetik faktörler inceleniyor. Kardiyopulmoner egzersiz testleri ve metabolizma laboratuvarlarında kontrollü metabolik şartlar altında egzersizin solunum sistemi ve kardiyovasküler sistem cevapları araştırılıyor, egzersize yanıt bütüncül olarak değerlendiriliyor. Difüzyon kapasitesi, tüm akciğer hacimleri, tüm solunum fonksiyon testleri, istirahat metabolik hız, egzersizde oksijen satürasyonu ölçülebiliyor, laktat ölçümleri ve kalp hızı analizi yapılabiliyor. Beyin Görüntüleme Çalışma Grubu uzay, zaman ve sayı algısını fMRI ile inceliyor, epigenetik mekanizmaların katkısını araştırıyor. Çocuklarda ve erişkinlerde matematik öğrenme güçlüğünün nöral temellerini inceleyen çalışmalar yapılıyor. EEG yöntemi işlevsel beyin asimetrisi, okuma, otizmle ilişkili çalışmalarda kullanılıyor. Bu yöntemle bilişsel nörofizyoloji alanında duyu sistemleri, işlevsel beyin asimetrisi, müziğin beyin işlevlerine etkisi çalışılıyor.